Peki buradan dediniz ki o sırada uzayda, Mars'ta insan izleri vardı, bu kesindir. Mars'ta insanlar varsa, dünyada tufan varsa onlar ne oldu sonra hocam?
Şimdi efendim Mars'ta insanlığa ait kalıntılar var. Ama bu tufandan önceye de ait olabilir. Tufandan sonraki yükselen teknolojilere de ait olabilir. Ancak şu var. Burada bir tartışma var. Tartışma şu. Eğer yüksek teknoloji vardıysa insanlar uzaya gittiler, kurtuldular. O zaman tufana bu aleyhinde tufanın uyuşmuyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de herkesin, bugün yeryüzünde yaşayan herkesin Nuh Aleyhisselam'ın soyundan veya gemidekilerin soyundan geldiğine dair ayet var. Ama İslam dini herkesin Nuh Aleyhisselam'ın çocuklarının torunları olduğunu söylüyor. Ben de böyle inanıyorum. Şimdi o zaman teknoloji vardıysa insanlar uzaya gittiler. O halde ne oldu? Onlar sonra geri döndüler. O zaman ayete de aykırı bu. Bildiğimiz Kur'an'a da, tufana da aykırı. Değil mi efendim? Peki ne oldu? İşte onu izah eden bu kitabın içerisinde bir senaryo var. İnsanlar, uzaydaki insanlar dediler ki uzayda gıda maddesi yok. Hiç yok. Gemi devasa bir gemi. Allah-u Teala gemi için buyuruyor ki dolu bir gemiydi. Ne ile doluydu? Gıda maddesiyle doluydu, başka şeylerle, teknolojiyle doluydu, başka bir şeyle doluydu. Doluydu gemi. Büyük devasa bir gemiydi. O uzaydan geri dönenler dediler ki biz bu gemiyi ele geçirirsek hayatta kalabiliriz. Aksi takdirde uzayda hiçbir yerde gıda yok. Biz bu gemiyi ele geçirmeliyiz. Nasıl geçirecekler? Ancak savaş ile. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde de teknoloji vardı, silah vardı. Çünkü bildirildiği gibi, ayet-i kerimede bildirildiği gibi, kendisine bildirildiği gibi gemiyi yaptı. Cebrail Aleyhisselam neler olacağını bildirdi ona gelecekte. Şahsi kanaatim şu, uzaya çıkanlar geri döndüler ve gemiyle savaştılar. Nuh Aleyhisselam onları da yok etti. Aksi takdirde onlar yaşadıysa ayete aykırı. Onlar da öldüler. Nasıl öldüler? Ancak ve ancak bir savaşla öldüler. Çünkü onlar dediler ki yaşamak için bu gemiyi ele geçirmek zorundayız. Yoksa ölürüz. Değil mi? Başka izahı yoktur efendim.
İlginç. Tabii bu Mars'ın ölümünde peki hocam neyden bahsediyorsunuz? Yani bu Mars'taki insanlık izlerinden mi bahsediyorsunuz?
Şimdi evet. Orada resimler de var efendim kitabın içerisinde. NASA'nın resimleri var. Biz o resimlerin içerisinde zoom in yaparak İlk defa bizim keşfettiğimiz, gördüğümüz resimler var. Yani üzerinde asla oynanmamış efendim. Kesinlikle oynanmamış.
Ne görüyorsunuz hocam zoom in yapınca?
Efendim,
Mesela zoom in yapınca burada ne anlatıyor?
burada bakın bir pervane, metal bir pervane var efendim. Görüyor musunuz? Bakın şuraya.
Bakabilir miyim hocam?
Şimdi resim renkli olmadığı için metalik pervane var.
Şurada bir metal bir pervane var. Şöyle tutacağım. Evet, kameraman arkadaşlarımız da zoom yapacaklar. Metal bir pervane. Yani diyorsunuz ki burada insanlık vardı ki şu. Evet, şurası. Peki bu taş şekli olamaz mı hocam?
Olamaz efendim. Çünkü eğer bir tane olsa deriz ki evet taş olabilir. Fakat 1000 tane varsa hepsini tesadüf diyemezsiniz efendim.
Çok ilginç bir kitap. Mutlaka tavsiye edelim. Yani Mars'ta bu izlerin aslında siz izlerin izini sürdünüz.
Evet efendim. Yani Mars'ta insanoğlu yaşamış. Ha şu var. Amerikalılar diyorlar ki bu konuda onlar da yaşadığını kabul ediyor. Fakat onlar diyorlar ki insanoğlu uzayın bir yerinden geldi Mars'a, orada yaşadı, Mars'ı yok etti, döndü dünyaya geldi. Ben de diyorum ki hayır, insanoğlu dünyada yaşıyordu, yüksek teknolojiye ulaştı, gitti Mars'ta atmosfer oluşturdu. Belki bir atmosfer vardı başlangıçta, onu yaşanabilir hale getirdi ve orada yaşadı. Ve sonra bir şekilde Mars yerle bir oldu. Peki Mars nasıl yerle bir olur efendim? Ya atom bombalarıyla, Amerikalı bir bilim insanı diyor ki Mars'ta kesinlikle atom bombası patlamıştır, senetleri var diyor. Ya da nasıl olmuş olabilir? Mars asteroid kuşağına dünyadan çok daha yakın. Yani göktaşlarının olduğu yere. Eğer oradan herhangi bir şekilde asteroidler Mars'ı dövdüyseler Mars'ta canlı kalmaz, atmosferde kalmaz efendim.
Peki hocam ilginç bir şey daha söylüyorsunuz. Biz tufanın yağmurla gerçekleştiğini düşünüyoruz. Öyle biliyorduk. Siz diyorsunuz ki hayır kardeşim, uzaydan da su geldi, yer altından da geldi. Bunu anlatır mısınız bize hocam?
Şimdi efendim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki yer altından sular geldi. Fakat bir de uzaydan da sular geldi. Bu uzaydan gelen sular kesinlikle yağmur değildi.
Kur'an'da uzaydan su geldi var mı?
Var.
Öyle mi?
Gökten diyor.
Ha, gökten diyor.
Tamam. Ve bu kesinlikle yağmur demiyor. Su diyor. Bir kabile diyor ki gökten şelale gibi su geldi. Yani yer altında suların gelmesi için bir şeyin olması lazım, bir olayın olması lazım.
Ne hocam o?
Önce şunu söylüyorum efendim. Şu anda yer altında sular var. Su var yer altında ve bir de buzullar var. Buzullar erise, sular da yeryüzüne tamamen çıksa dünyada suları 140 metre yükseltiyor okyanuslarda. Hepsi o. Bir tufan olmaz. Mümkün değil. İmkanı yok. O halde başka bir kaynak lazım. Sular nereden geldi? Şimdi eğer bir kuyruklu yıldız, ay büyüklüğünde bir kuyruklu yıldız dünyaya 28 bin kilometreden daha yakın mesafede geçerse, çünkü Roche sınırı diye bir sınır var. Bu Roche sınırına bir cisim yaklaştığı zaman parçalanır.
Bir Fransız bilim insanı bulmuş. Diyor ki ay dünyaya yaklaştığı zaman bir sınıra geldiği zaman o sınırda parçalanır. Büyük cisim küçük cisme yaklaştığında parçalanır diyor. Çarpmadan önce diyor. Artık bilmiyorum. Buna Roche sınırı diyor. Bir Fransız bilim adamının buluşudur. Eğer ay büyüklüğünde bir kuyruklu yıldız dünyaya 28 bin kilometreden daha yakın geçerse o yerin altındaki dünyanın çekirdeğindeki o magmayı dışarı doğru çeker. Çekince ne olur? Yerin 410 kilometre derininde 410 ile 650 kilometre arasında transition zone denen bir tabaka var. Geçiş bölgesi. Burada hidroksit grubu olan mineraller var. Hidroksit grubu. Hidroksit grupları ısıtılınca su verir. Mesela siz kireci ısıtın, dışarı su verir. Eğer yer altından o dünyanın çekirdeğinden ısı dışarı doğru geldiyse ve o tabakayla karşılaştıysa oradan su nereye gelecek? Yeryüzüne gelecek. O tabakadaki suyun miktarı Everest'i aşıyor. Tamam. Yani orada su miktarı var ama su şeklinde değil. Hidroksil grupları şeklinde var. Şimdi mesela siz bu kağıdı yakmadan ısıtın, su verir. Tabii ki elbette. Yani kireci ısıtın su verir. Yani buradaki pek çok şeyi ısıtın su verir dışarı. Ama yakarsanız su da verir ayrıca. Dolayısıyla yer altında Everest'i aşacak su var. Ayrıca 28 bin kilometreden daha yakından geçtiği için bu ay büyüklüğündeki kuyruklu yıldız dünyanın çekimiyle o buzullar parçalandı ve yeryüzüne şelale gibi su geldi. Yani yağmur değil efendim. Yağmur bir dönüşümdür. Yükselir su tekrar dönür. Sadece sele sebep olur. Yeryüzünde suların yükselmesine sebep olmaz yağmur. Hiçbir yağmur. Ama yer altından sular gelirse ve ayrıca uzaydan da şelale gibi su gelirse yeryüzünde sular Everest'i aşar. Ve dünya sadece bir okyanus olur efendim.
Peki hocam dünya nüfusu ne kadardı o sırada?
Çok güzel bir soru efendim. Tufanda dünyanın suyu nüfusu ne kadardı? Şimdi şu kitabı alabilir miyim? Mars'ın sırları, ölümünü.
Tabii.
Şimdi efendim dedik ki tufan Nuh Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'dan 20 bin yıl sonra olmuştur.
Evet.
Biz şöyle hesaplar yaptık. Dedik ki 150 yılda, bakın 150 yılda bir kişinin, bir ailenin 10 çocuğu olsa 150 yılda Efendim, Adem Aleyhisselam'dan yaklaşık 3000 yıl sonra dünya nüfusu 10 milyara ulaşıyor. Adem Aleyhisselam'dan 3000 yıl sonra geriye 17.000 yıl var. Şunu söylüyorum efendim. Tufanda dünyanın nüfusu eğer hiç kırılmadan artsaydı trilyona ulaşırdı. Trilyona. Bakın şurada kesin hesaplar yaptık. Bakın dedi ki 150 yılda bir adamın 20 çocuğu olsun. Dikkat et buyurun, insanların yaşı en az 1000 yıldı.
Tabii.
Onu da söylüyoruz. İnsanların yaşı 1000 yıldı ve 150 yıl yaşında evlendi insanlar diyorum ve 20 çocuğu oldu. Bu takdirde efendim Adem Aleyhisselam'dan sadece 2500 yıl sonra dünyanın nüfusu 400 milyara ulaşıyor.
Şu an 8 milyara yaklaştığını düşünüyoruz.
Tamam. Ve en zayıf ihtimali veriyorum efendim. Diyorum ki 100 yılda 10 çocuk olsun. Herkesin 10 çocuğu oldu ve 100 yaşında evlendi ve 10 çocuğu oldu. Fazla değil. Ve bu takdirde efendim Adem Aleyhisselam'dan 2000 yıl sonra dünyanın nüfusu 2 milyara ulaşıyor. Şunu söylüyorum. Nuh Aleyhisselam zamanında yeryüzündeki nüfus 50 milyardı belki.
Yani en kötü 20 milyar gibi duruyor şu hesaba göre.
Elbette en kötü 20 milyar.
En kötü.
En kötü.
Hiç çok az çocuk yaptıklarını düşünürsek.
Ha peki diyeceksiniz de kaynağın nedir? İki kaynak var. Birisi dini kaynaklarda deniyor ki Adem Aleyhisselam'ın 41 tane çocuğu oldu. Yani birini bırakalım. 20 aile vardı. 20 ailenin 10'ar çocuğu olsun. Ya benim dedemin de 10 tane çocuğu vardı. Şimdi fazla değil yani, açık söylüyorum. Yani <laughs> 10 çok azdır. Ömrü 1000 yıl olan bir insan için, aile için 10 çocuk çok azdır derim. Ama biz 10 kabul edelim.
Evet, tabii.
Peki ikinci kaynak nedir?
Bine göre çok az.
Deniyor ki dini kaynaklarda Adem Aleyhisselam 40 bin torununu görmüştür. Bu 40 bin rakamı çokluktan kınaya olabilir. 40 bin değil 4 milyon da olabilir bu. Çünkü eskiden insanlar kınaya bazında hep 40'ı kullanmışlardır. 40 kelimesi çoğunluk ifade eder. Gerçek rakam olmayabilir. Yani çokluktan kınaya olabilir. 40 bin değil 400 bin de olabilir, 1 milyon da olabilir, 4 milyon da olabilir. O da önemli efendim.
Çok ilginç. Peki hocam son soru olsun. Bundan sonra tufan gibi bir karanlık çağ yaşanabilir mi hocam?
Her zaman mümkün. Hatta şimdi bile başlamış olabilir bu şeyle ilgili. Yani bir virüsle ilgili. Bu kitapta bu salgından hemen önce yayınlandı bu kitap. Uzayın herhangi bir yerinde insanoğlu gidiyor bir yıldızın iki gezegeninde Medeniyet kuruyor. Ve birbirleriyle savaşmaya başlıyorlar. Birisi diğerini sadece virüsle yok ediyor. Bu kitap da var bu.
İlginç.
Yani ne diyeyim? Biz söyledik olmadı. Tabii ondan da olmadı da.
Eyvallah, eyvallah.
Yani efendim insanlığı yıkacak teknolojiye ulaştığımız zaman teknoloji gelişince insanlık refah bulur. Fakat belanın büyüğü de gelir. Yani yıkım artar.
Yıkım
Yani her şey, mesela kendi YouTube videomuzda paylaştık. Efendim soğuk atom bombası mümkün. Soğuk atom bombası keşfedilince insanlık büyük bir refaha kavuşacak. Fakat öbür tarafta bir anda milyonlarca, milyarlarca insan da yok edilecek. Şimdi bugün neden bahsediliyor? İşte kutuplardaki buzullar eriyor. Ben buzdolabı gibi bir cismi kutuba koyduğum zaman şiddetli derecede soğuk verdiği zaman ne olacak efendim? Denizler bir daha tekrar donmaya başlayacaklar. Global ısınmanın önüne geçeceğim. Yani soğuk atom bombası insanlığa büyük hizmet edecek. Öbür tarafta birden yok edecek. Yani teknolojinin iki yönü vardır. Birisi insanlığın büyük lehinedir, birisi de yıkımdır. Einstein diyor ki, Üçüncü Dünya Savaşı diyor nükleer bombalarla, atom bombalarla olacak ama dördüncüsü ok ve yayla olacak. Niye? Çünkü zeka gidecek.
Sıfırlanacak.
Sıfırlanacak. Böyle dünya çok olmuştur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ne kadar kavim yarattığımı ben bilirim. Bu kavimler nasıl yok oldular? Yüksek teknolojiyle yok oldular. Hatta ve hatta 3000 yıl önce veya en fazla 4000 yıl önce Sina çölünde atom bombası patladığına dair deliller var. Yine Sina çölünde atom bombası patladığına delil var. Hala siz efendim Mahabharata destanını okuyun. Atom bombası patladığına dair delil var efendim. Biz sadece işte insanoğlu ne ilk defa teknolojiye ulaştı. Hayır efendim. Kesinlikle reddediyorum.
Milyonlarca yıldan bahsediyoruz.
Evet efendim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz de efendim.
İnşallah tekrar birlikte oluruz. Kitapları şöyle tekrar göstereyim. Tufan 46 katlı gemi, Destanların Sultanı.
Bunlar yalnız e-book olarak var. Artık kaldırdık şeyleri.
Öyle mi?
Evet efendim.
Sadece internetten okuyabilirsiniz.
Evet efendim.
Diğeri de Mars'ın Ölümü. Maziden bir destan deyince tabii çok ilgi çekiyor Yavuz Örnek hocamızın. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de efendim. Siz de sağ olun efendim.
Yine bekliyoruz inşallah.
İnşallah efendim.
Yorumlarınızı da merak ediyorum. Videonun altına mutlaka yorumlarınızı yazın. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın.